Durumunda bir değişiklik var mı?
Yok. Ben biraz hava alacağım.
Ben gideyim. Geçmiş olsun.
Cemre. Ya benim dün akşam söylediklerim.
Söylediklerin çok çirkindi. Ama seni anlıyorum. Annen yüzünden gergindin.
Evet, annem yüzünden gerginim. Ya kadın ölüm döşeğinde, ben sebebini bile bilmiyorum. Babam yok ortada. Ama ya daha önemlisi sen yoksun Cemre.
Yapma Cenk. Ben buradayım.
Değilsin. Burada değilsin. Sen onunlasın. Kalbin onunla. Gözlerinden, bakışlarından, her şeyinden belli sen onu seviyorsun. Sen onu seviyorsun Cemre. Ben buna katlanamıyorum artık. Ben buna katlanamıyorum.
Ablam. Hayırdır, ne oldu, iyi misin sen?
Yani yok bir şey, dalgınım biraz.
Belli.
Benim gitmem gerek. Sonra görüşürüz.
Abla. Ben aslında seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ne oldu?
Abla, bu Şeniz... Abla, bu Şeniz sana niye benim görüntülerimi izletti?
Ne bileyim Ceren, ne bileyim ben şimdi nereden izletti, niye izletti?
Yemem abla. İnandıramazsın beni buna. Ben bir şey tahmin ediyorum. Ya senden bir şey istedi, yapmadın. Ya da sen onunla ilgili öyle bir şey biliyorsun ki seni susturmak için sana benim görüntülerimi izletti.
Ablacığım, ablacığım benim gerçekten işim var, gitmem lazım, sonra konuşuruz.
Mümtaz'la bir ilgisi olabilir mi abla?
Ne?
Diyorum ki bu Şeniz sen Mümtaz'ı öğrendin diye seni tehdit etmiş olabilir mi? Ha? Doğru mu?
Ben senin neyden bahsettiğini anlamıyorum bile.
Yapma abla. Artık yapma. Bak salağa yatıyorsun, sonra kalkmayı unutuyorsun sen. Sen bal gibi de olanları biliyorsun. Şeniz'in Mümtaz'la bir ilişkisi olduğunu biliyorsun. Nedim'in küçücükken onları aynı yatakta gördüğünü sen biliyorsun.
Ne oluyor lan?
Hoş geldiniz Agah Bey.
Hoş bulduk Seher Hanım. Hoş bulduk da nedir bunlar böyle?
Nedim Bey rica etti. Amcam bir başına dedi. Ondan geldim.
Sağ olun.
Buyurun bir çorba için.
Sonra belki. Şimdi canım hiçbir şey istemiyor Seher Hanım.
İtiraz yok Agah Bey. Yemezsen hasta olursun. Annem pişirirdi bu çorbayı. Rahmet istedi anacığım. Elinin lezzetini bilmeyen yoktu.
Ellerinize sağlık.
Şifa olsun.
Madem öyle, buyurun siz de geçin lütfen.
Sağ olun, ben tokum.
Olmaz öyle şey. Buyurun. Lütfen buyurun.
Sen ne diyorsun iftiracı paçoz? Sen bir daha benim annemin adını o kirli ağzına almayacaksın. Duydun mu beni?
Bana bak. Deli deli bağırıp durma. O ağzını bir topla. Kimmiş iftiracı ya? Ha? İftira olduğunu düşünüyorsan git. Git hadi babana sor. Git babana sor, sana doğruları anlatsın ya da annene sor. Annene sor diyeceğim ama yataktan kalkabilirse tabii.
Kızım parçalarım ben senin. Öldürürüm ben seni, duydun mu beni? Ama ben sana bunun hesabını soracağım Ceren. Şimdi defol git buradan.
Defol!
Bana bak Damla. Sizin bu saçma sapan aile olaylarınız beni gerçekten sıktı. Madem öyle, git babana sor. Sana annenin ne kadar namuslu olduğunu anlatsın, tamam?
Namusu senden mi öğreneceğim ben? Sen önce kendi ablana abimle yediğim b**ların hesabını ver.
O ne demek?
Annemin namusunu diline dolayan şu geri zekalı varoş kardeşine sor bence.
Kızım ne oluyor ya? Arabada da ağzını bıçak açmadı. Ne bu sinir ya? Biz niye geldik buraya?
Civan şimdi değil.
Bu ne sinir arkadaş?
Ellerinize sağlık Seher Hanım. Hepsi çok güzel olmuşlar. Yani gırtlağımdan lokma gitmez diyordum ama... Kızım.
Pardon. Sohbetinizi böldüm, kusura bakmayın. Annem hastanede ölüm kalım savaşı veriyor da şu anda. Babamın burada hiçbir şey olmamış gibi oturup sohbet edeceğini düşünmemiştim. Üstelik sizinle.
Damla kendine gel.
Baba ben kendimdeyim. Ama senin kendinde olduğunu düşünmüyorum.
Damla kendine gel.
Eğer bitirdiyseniz ben şuraları toplayayım, köşke döneyim.
Gerek yok. Gerek yok, siz devam edin. Bana gururlu anne pozları. Babamın karısı hastanedeyken...
Damla! Tıkarım ağzından çıkacak o cümleyi gırtlağına. Terbiyesizlik, edepsizlik etme. Kendine gel.
O zaman sen de burada oturup sohbet etmek yerine annemin yanına hastaneye git. Ya bizim sana ihtiyacımız var. Biz ne haldeyiz görmüyor musun sen? Benim anneme iftira atıyorlar. Sana ne oldu ya? Hı?
İftira olsa anan kaçar mıydı kızım? Hı?
Sen ne demek istiyorsun? Baba sakın. Sakın anneme atılan iftiraya inandığını söyleme bana. Seni bir daha görmek istemiyorum. Benim artık senin gibi bir babam yok.
Damla!
Bana Civan'dan uzak dur derken amacın neymiş ben şimdi anladım. Hadi Civan gidelim.
Bir dakika, ne amacı ne? Ne oluyor ya?
Civan hadi ben sana anlatacağım, gidelim.
Oğlum önce beni dinle.
Ben dinleyeceğim seni sonra. Dinleyeceğim.
Abi, anneme bir şey mi oldu?
Yok kızım yok, dur sakin ol da sen neredesin? Yok oldun bir anda ortada.
Yoldayım. Gelince anlatacağım.
İyi tamam. Doktor gelecek birazdan, onunla konuşacağım, ararım seni yine. Tamam.
Anlatmayacağım mı?
Neyi anlatayım Civan? Duydun işte her şeyi.
Şimdi anam sana oğlumdan uzak dur dedi. Sen de benden o yüzden ayrıldın. Bu mu yani muhabbet?
Yani tam da ayrılamadım işte gördüğün gibi.
Damla, anam sana Civan'dan uzak dur mu dedi.
Evet Civan, aynen öyle.
Neden?
Ne neden?
Neden hayır demedin?
Çünkü senin annen beni klasik zengin parasıyla her şeyi satın alabileceğini düşünen küçük şımarık bir kız olarak gördüğü için beni dinlemedi bile. Seninle gönül eğlendiriyorum zannetti.
Eğlendirmiyor musun?
Efendim?
Kızım sen madem benimle gönül mönül eğlendirmiyorsun tamam. Ne yapıyorsun sen benimle? Neyin peşindesin sen? Şımarık zengin küçük kız.
Seviyorum Civan. Tamam. Sadece seviyorum.
Ne yaptığını sanıyorsun kardeşim? Yol durulur mu?
Abi kusura bakma, bir gönül işi vardı da onu hallediyordum.
Hadi ya.
Vallahi bak.
Evet.
Benim.
Çıkıyor musunuz?
Evet, annemle abimi tek bıraktım. Makyaj malzemesi falan alayım dedim. Yani kadın taburcu da olsa sonuçta Şeniz Karaçay. Bu arada sana teşekkür ederim. Yanımızdan hiç ayrılmadın.
Olur mu öyle şey?
Hadi sen de gel istiyorsan.
Aslında ben sana bir şey soracaktım. O gün demiştin ya. Ceren bana ne yaptı?
Ne yaptı derken?
Abimle.
Ha, o mu? Ben kızgındım o gün. Yani Ceren'i sinir etmek için yaptım. Ya benim annemle ilgili konuşurken ayağını denk alacak. Yani kusura bakma ama senin kardeşin gerçekten karın ağrısı. Ya iftira attığı yetmiyormuş gibi bir de köşkte tepemizde dolanıyor. Yani seni üzdüysem özür dilerim.
Önemli değil. Ben tutmayayım o zaman seni. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Günaydın. Kız, gözün aydın, annen geliyormuş.
Seni hiç ilgilendirmez.
Aa, nasıl ilgilendirmez ya? Bal gibi de ilgilendirir. Ayrıca benim sana bir sürprizim var. Şimdi mi vereyim yoksa sonra mı? Ya da dur ya, tadı kaçar. Nasılsa hepiniz öğreneceksiniz.
Sen yine ne saçmalıyorsun?
Saçmalayan sensin. Bana bak yarım akıllı. Ablamın yanında söylediklerini unutmadım. Ben sana onları ödeteceğim. Gözüm üstünde ona göre.
Varoş doğdun, varoş öleceksin biliyorsun değil mi?
Geri zekalı.
Siz neyi paylaşamıyorsunuz? Kaçmayacaksın Ceren.
Ay ben bununla neyi paylaşamayabilirim ki? Şu güzelliğimi kıskanıyor benim.
Ben bedel ödemeye hazırım. Annem. Hazırım.
Abi, gazetecilere yakalanmadan çıkalım biz. Personel çıkışından çıkacağız zaten.
Tamam abicim. Şu valizleri alsanıza.
Ayfer ben çıkıyorum. Yusuf Bey yarın için toplantımızı hatırlatır mısın?
Tamam efendim.
Kolay gelsin.
Nedim Bey, sözleşmede yer alan riskli maddeler nedeniyle daha önce sizinle görüşmüştük.
Evet.
Proje işleyişinde bir sorun çıktı. Ama sözleşme maddeleri nedeniyle adım atamıyoruz.
Ne gibi bir sorun, Yusuf'la görüştünüz mü?
Yusuf Bey'e ulaşamıyoruz efendim. Şirketini aradık, bilgileri yok. Proje sorumlusu arkadaşları da bilgilendirdik ama henüz dönüş alamadık.
Bir daha arayın, benim çıkmam gerekiyor. Hatta yarını beklemeyelim, biz bugün toplanalım.
Tamam efendim.
Siz Yusuf Bey'e ulaşınca bana haber verin, ben de hemen gelirim.
Peki efendim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nedim Bey'in odasını hazırladım.
Nasıl yani? Sen niye Nedim'in odasını hazırladın ki?
Şeyden, asansör bir tek o kata çalışıyor ya.
Neyse Damlacığım sırası değil hadi.
Geçici bir süre anneciğim, tamam mı? Sonra bu sandalyeyi kullanmayacaksın. Bunların hiçbirini hatırlamayacağız.
Damla. Abicim sen yoruldun dünden beri, git dinlen birazcık. Ben buradayım.
Tamam. Geleceğim ben anneciğim, tamam mı?